Eşiğindeyiz. Ama anladığımız kadarıyla yeni yüzyıla gerçek anlamda hazır değiliz. Çünkü Cumhuriyet'in ikinci yüzyılını çok farklı karşılayabilirdik. En azından bugüne kadar yaşanmış olanları değerlendirirken neleri yapamadık, neleri eksik bıraktık, hangi hakikatlerimiz aslında bizim için çok çok önemli, bunlarla yüzleşmek, bu hakikatler ışığında gelecek yüzyıla hazırlanmak hepimizin önemli bir kaygısı olmalıydı. Ama maalesef bugün adeta bu hakikatlerden kaçan, hatta bu ikinci yüzyıl meselesini çok önemli başlıklar altında ele almayan bir gündemle karşı karşıyayız. Maalesef böyle. Türkiye yüzyılı gibi bir kavram kullanıyorsunuz. Bizce arkada bıraktığımız yüzyıl da Türkiye yüzyılıydı. Dolayısıyla önümüzdeki yüzyılla arkada bıraktığımız yüzyıl arasındaki o bütünlüğü mutlaka ele alıp değerlendirmeliyiz. Cumhuriyet'in yüzyılı, Cumhuriyet'in 1923 öncesinden de başlıyor. Aslında 1920'ye kadar gitmemiz gerekiyor. 29 Ekim'de ilk mecliste bir kutlama yapacağınızı söylediniz. Gerçekten bu çok önemli. 1920 Meclisi çoğulcu karakteriyle, bileşenleriyle aslında belki de Cumhuriyet'in ikinci yüzyılı için yol gösterici olmaya devam ediyor. Hele hele sizin de dile getirmiş olduğunuz bir demokratik anayasa ihtiyacı, bir anayasa ihtiyacı belki de izlerini 1920'de, 21'de yakalayabilir. Toplumun çoğulculuğuna uygun, bir arada yaşama iradesine uygun bir anayasayı bugün hayata geçireceksek bu tarihe de çok ciddi anlamda sahip çıkmamız gerekiyor. 1920 Meclisi'nin tutanakları, 1920 Meclisi'ndeki ortaya konmuş olan iradenin bugüne öğreteceği, bugüne dair yol gösterici niteliğinin olduğuna inanıyoruz. Evet, maalesef 1924 Anayasası bunu sağlayamadı bize. 1924 Anayasası'yla beraber o çoğulculuktan hızla bir kopuşun yaşandığını, şark ıslahat planlarıyla, umumi müfettişliklerle, takrir-i sükun yasalarıyla tekçi, şefçi bir otoriter rejimin aslında Cumhuriyet'in demokratikleşmesinin önünde ne kadar önemli engeller oluşturduğunu belki de bir yüzyıl boyunca yaşadık.
Bugün geldiğimiz noktada hala bu sancılarla boğuştuğumuzu söyleyebiliriz. Bu hakikatlerden bahsetmeyi önemli bir sorumluluk olarak görüyoruz. Evet, yaptıklarımız da var ama yapamadıklarımız da var. Yapamadıklarımızın nedenli önemli sorunlar olarak önümüzde biriktiğini hep beraber yaşıyoruz. Evet, Şark Islahat Planı'ndan başlayan Zilanlar, Dersimler, 6-7 Eylül olaylarından, Maraş, Çorum katliamlarından Madımak'a, Roboski'ye kadar gelen bir tarihimiz var. Bununla yüzleşmek zorundayız. Darbeden bahsettiniz, 12 Eylül'den bahsettiniz Sayın Başkan. 60 darbesi de var. Asılan başbakan var bu ülkede. 72 var, 71 var. 72'de asılan denizler var. 12 Eylül var, 28 Şubat var. Ve 15 Temmuz var. Bir darbe mekaniğinin içinde yaşadığımızı inkar edemeyiz, görmezden gelemeyiz. Bu darbe mekaniği her zaman kendisini böyle açık cuntalarla ortaya koymuyor. Bazen vesayetçi sistemiyle bizi vesayet altına alarak o darbe mekaniğinin gereklerine uygun bir rejime sıkıştırmaya devam ediyor. Bu rejimin bu vesayetçi halinden, bu şefçi anlayıştan, bu tekçi otoriter anlayıştan çoğulcu anlayışa evrilmesi bence en önemli sorumluluğumuz diye düşünüyorum. Tüm toplum olarak en önemli sorumluluğumuz. Tabii burada en önemli meseleler bütün bu süreci değerlendirirken neden Cumhuriyet demokratikleşemedi meselesini çok ayrıntılı tartışmak zorundayız. Bugün baktığımızda özellikle iktidar yaptıklarını anlatırken işte şunları yaptık, bunları yaptık, her şeyi yaptık gibi bir duygu haliyle anlatıyor. Evet, evin içinde badanayı boyayı yaptık, koltuk takımını değiştirdik. Bayağı önemli işler yapıldı. Fakat binanın temeline dair, yani yapısal sorunlara dair ne yaptık sorusu boşlukta kalmaya devam ediyor. Bu yapısal sorunların başında tartışmasız Kürt sorunu geliyor. Bu yapısal sorunları çözmediğimiz sürece her an bir afetle karşılaşacağımız duygusuyla, kaygısıyla yaşamanın aslında büyük ızdırabına hep birlikte katlanıyoruz. Oysa bu sorunu çözebiliriz. Başta Kürt sorunu olmak üzere bu ülkenin temel sorunlarını, yapısal sorunlarını çözebilecek bir güce sahip olduğu halde bu ülke bunu çözmekten kaçınması aslında o vesayetçi sistemin bir dayatmasından başka bir şey değildir. Çoğulcu, toplumcu bir anlayışla, bir müzakere aklıyla, demokratik teamüllerle birçok meseleyi çözebilecek güce sahipken bugün yaşadığımız mesele vesayetçi bir dayatmanın aslında göz boyamasından başka bir şey değildir.
Ayrıca evin içinde huzur da yok. Huzuru sağlamak da demokratik bir sistemden geçiyor. Çatışmaya, kavgaya, savaşa, silaha son vermek mümkün. Bu bizi kemiren, bu bizi tüketen bir süreç. Onlarca yıldır süren bir meselenin hala silahla, bu yöntemle çözümü peşinde koşmak bence akıl tutulmasından başka bir şey ifade etmez. Demokratik bir çözümün mümkün olabileceği üzerinde artık konuşmalıyız. Sayın Başkan, yine çok önemli bir meseleden bahsettiniz. Misak meselesi. Evet, bir misaka ihtiyacımız var. Eğer bir demokratik anayasa konusunda hemfikirsek, bugün bu ülkenin cumhuriyetinin demokratikleşmesi konusunda hemfikirsek bir misaka ihtiyaç var. Bir toplumsal mutabakata ihtiyaç var. Bir müzakereci akla ihtiyaç var. Bu misakı uzay boşluğunda, sanal ortamda, denizin altında bulamazsınız. Bu misakı ete kemiğe bürünmüş bedenlerde, fikirlerde bulursunuz. O yüzden de toplumsal barışı inşa edecek bir misakı ancak hep birlikte yaratabiliriz. Türkler, Kürtler, bu coğrafyada yaşayan bütün halklar, bütün inançlar bu ülkenin en önemli zenginliklerini gören bir yerden, bu buluşmayı sağlayan bir yerden bir misaka ihtiyacımız var. Belki de ikinci yüzyıl bu misakı bekliyor başlamak için. Bunu sağlayabilecek iradeyi biz burada sergilemeliyiz. Demokratik Cumhuriyet her şeyden önce, Sayın Başkan, değerli üyeler, bir hukuk devletine ihtiyaç duyar. Bir hukuk devleti dediğimiz süreci hayata geçirebilmek, bunu var edebilmek bizim açımızdan en önemli adres olarak meclisi işaret eder. Bu ancak ve ancak meclisle mümkündür. Ama biz bu anlamıyla meclisi de her şeyin üstünde yeni bir vesayet adresi olarak göstermiyoruz. Toplumsal mutabakatın en geniş müzakere zeminlerinin var edildiği bir yer olarak tarif ediyoruz. Bu buluşmaların, bu bir araya gelmelerin önemli olduğunu nitelendiriyoruz. Temsiliyetin ne kadar önemli olduğunu bugün burada bir nebze anlıyoruz. Bakın, yer sorunundan bahsettiniz ama evet, ama temsiliyetin genişlemesi anlamında sevinebileceğimiz bir şey var. Keşke 6 değil de 7-8 grup olsa. Keşke bugün parlamentoya giremeyen bütün partiler parlamentoda temsil edilebilse. Temsiliyet ne kadar genişlerse demokratik zeminin de o denli genişleyeceğini biliyoruz.
Bu anlamıyla meclisin çok çok önemli bir işlevinin olduğunun farkındayız. Bütçe de bu anlamıyla önemli bir başlık. Bütçe hakkı önemli bir konu. Meclis her şeyden önce bütçe hakkını savunmak zorunda. Tarihi siz de çok iyi bilirsiniz. Meclisler yokken bütçe vardı. Her şey bütçeyle başladı. Toplumları toplum yapan bütçeydi. Bütçelerin demokratikleşebilmesi için meclisler inşa edildi. Bunun mücadeleleri verildi. Saltanatlar böyle yıkıldı. Şimdi halkın iradesini tesis edecek yer meclisse, meclis bütçe hakkına olabildiğince sahip çıkmalıdır. Ve yine meclis denetim hakkına sahip çıkmalıdır. Çünkü denetim olmadığı sürece bir yerden vesayetçi sistem yükselirken bir yandan da toplumsal çürüme kendisini gösterir. O yüzden denetim önemlidir. Ama bugün bakıyoruz, denetimden kaçan bir anlayışın hakim olduğunu görüyoruz. Oysa Sayıştay çok çok önemli bir üst mahkemedir. Çok çok önemli bir yargı adresidir. Ve demokratikleşmenin belki de en önemli konumlarından, adreslerinden biridir. Ama bugün Sayıştay bile işlevini yitiriyorsa, yeterince denetim mekanizmaları çalışamıyorsa bu işte önemli bir uyarıcı unsurdur. Bizlerin meclisin rolü derken bütçe hakkıyla, denetim hakkıyla bir anayasa yapma, demokratik sivil bir anayasa yapma zorunluluğuyla bunların hepsini bir arada düşünerek dile getiriyoruz. Meclisi savunmak gerek. Meclisi tüm vesayetçi yapılara karşı savunmak gerek. Meclisin hele hele böyle bir süreçte öncü olması gerek. Birçok aslında bu kuşatmaya karşı bir iradeyi temsil etmesi gerekiyor. Demokratik anayasa dedik, müzakere dedik, toplumsallaşma dedik. Bütün bunların hayata geçirebilmesi her şeyden önce bir hukuk devletinin, demokratik cumhuriyetin olmazsa olmaz koşullarını bize ifade ediyor. Kuvvetler ayrılığı. Bugün Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi kuvvetler ayrılığı dediğimiz çok çok önemli bir meseleyi tasfiye etmeye yönelik bir sistem olarak karşımıza çıkıyor. Oysa kuvvetler ayrılığı olmadan bu bahsettiğimiz mevzularda, o toplumsallıkta, o misak anlayışında, demokratik anayasa anlayışında, bütçe hakkında ya da bahsettiğimiz hiçbir konuda yol alamayacağımızın da farkında olmamız gerekiyor. Ben burada Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin karşısına başka bir şey koyarak tartışmak istemiyorum. Ama başkanlık sistemi de olsa, parlamenter sistem de olsa kuvvetler ayrılığı içerilmelidir. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine dair iktidar tarafından, bizzat Cumhurbaşkanı tarafından bile eleştiriler geliyorsa o zaman Bunu sağlıklı bir şekilde artık düşünmek gerekiyor. Çok affedersiniz ama kuş mu deve mi örneğinde olduğu gibi hiçbir şeyle bir şekilde tarif edilemeyen, nitelendirilemeyen bir sistem kuvvetler ayrılığını tıkayan bir yapı olarak karşımıza çıkıyor. Bunun birçok yansımasını görüyoruz. Meclisi savunmak gerekir derken aslında toplumun iradesini savunmak gerekiyor. Ama kuvvetler ayrılığı çalışmadığı durumda ne tür bir vesayet mekanizmasıyla karşı karşıya kaldığımızı ve onun bizleri nasıl tükettiğini hep birlikte yaşıyoruz. Sayın Başkan, eğer bu ülkede kayyumlar varsa bu meclis özgür değildir. Çünkü bu meclisin yereldeki ayakları yerel meclislerdir. Yerel meclislere kayyum atamış bir idare aslında bu meclise de bir vesayet sistemini dayatıyor anlamına gelir. Bizler kayyumlarla yönetilen bir ülkede yaşamak istemiyoruz. Bakın kamu denetçiliği burada, Sayıştay burada, raporları burada. Sayıştay bütün belediyeleri incelemiş. %100 performansla incelemiş hem de. Kutluyoruz. Ve bir tane belediyelerimizle ilgili bulgu yok. Bir tane belediyelerimizle ilgili mahkeme kararı yok ama kayyum var. Bu vesayettir. Bu bir meclisin demokratik hasletleri olan insanların kabul edebileceği bir durum değildir. Sadece bu mu Sayın Başkan? Savcılar adeta bir fezleke zinciri yaratıyor. Kürsü dokunulmazlığı var. Siyaset yapıyoruz. Sözümüzü özgürce söyleyeceğiz. Siz de çok güzel betimlediniz, tarif ettiniz. Tabii eski biraz Osmanlı Türkçesiyle tarif ettiniz. Genç arkadaşlar ne kadar anladı bilmiyorum. Ama çoğulculuğa atıfta bulundunuz. Bu çok kıymetli bir şey. Fakat savcılar aslında sözün üzerinde bir vesayet yaratmak anlamında sürekli olarak fezleke yarışına giriyor ve sizin de raporunuzda bu fezleke sayıları karşımıza çıkıyor. Şimdi bu kabul edilebilir bir şey değil. Eğer bir suç varsa madde o, bu yasada belirlenmiş zaten. Ama söze bu anlamda yaklaşmak aslında bir vesayet sisteminin dokusundan başka bir şey bize tarif etmiyor. Daha da ilginci var Sayın Başkan. Bildiğiniz gibi bazı üyelerimiz, arkadaşlarımız, milletvekillerimiz yurt dışına gidemiyor. Tahdit var. Bir mahkeme mi kararı mı var? Yok. Böyle başka bir soruşturma mı var? Yok. Keyfi bir uygulama.
Hatta Meclis Başkan Vekiliniz Sayın Sırrı Süreyya Önder'in bile var. Bu her şeyden öte hepimiz adına yaralayıcı, hepimizi mahcup eden bir durum olduğunu düşünüyorum. Bu tahdidin nereden kaynaklandığına dair bir şey de yok. Keyfi herhangi bir kamu kolluk gücünün kendince bir kararıyla oluşmuş. İnanıyorum ki bunu en kısa sürede kaldıracaksınız. Çünkü sizin demokrasiye olan, vesayete karşı olan tutumunuzu geçmişten bugüne kadar izleyen birisiyim. Çok çok önemli geçmişte açıklamalarınız vardı. Özellikle hem Türkiye demokrasisinin gelişmesi adına, Kürt sorununun çözümü adına olan yaklaşımlarınızı biliyorum. Dolayısıyla bu konuda hafızanın ne kadar önemli olduğuna da inanıyorum. Geçmişe dönüp baktığımızda, yakın tarihe baktığımızda bu meselelerin çözümü konusunda atılmış kıymetli adımların asla hafızalardan çıkarılmaması, unutulmaması gerektiğine inanıyoruz. Bugün 2013-15 yılları arasında yaşanmış olan çözüm sürecinin aslında bir anda ortaya çıkmış bir süreç olmadığının hepimiz farkındayız. Bakın, rahmetli Erbakan'ın kendisine sunulan Kürt raporu aslında hepimizin aklında, hafızalarında. Dönemin İstanbul İl Başkanı tarafından hazırlanmış kapsamlı bir rapordan bahsediyorum. Sonrasında aslında bu konuda toplumda önemli oylaşmaların, önemli ortaklaşmaların, mutabakatların yaratıldığı bir süreci de hep beraber yaşadık. Neden Kürt sorununu bazen farklı sözcüklerle, farklı kelimelerle de ifade ediyoruz? Bazen tepkiler çekiyoruz ama asıl olan soruna işaret etmemizdir. Biz neden ısrarla Kürt sorununa işaret ediyoruz? Çünkü bakın dün Zeren Ertaş diye bir öğrenci asansörde vefat etti. Bir ihmalden dolayı. Ondan bir süre önce bir Resul Alan diye bir öğrencimiz intihar etti. İhmal, intihar, yoksulluk, yaşadığımız bütün acılarda aslında dönüp dolaşıp geldiğimiz yer bizi tıkayan bir meselenin olduğunda adını koymasak da hemfikiriz. Bu mesele Kürt sorunudur. Bunu çözmek zorundayız. Bunu çözmek aslında barışı inşa etmektir. Bizim toplumsal barışa ihtiyacımız var. Türkiye'nin tesis edeceği, inşa edeceği bir toplumsal barış Orta Doğu'ya barış getirecektir. Filistin halkına barış getirecektir. Bugün İsrail devletinin yaratmış olduğu katliamlar, soykırımlar katlanabilir acılar değildir. Evet, hep birlikte kınadık.
Ama yetersiz olduğunu biliyoruz. Bir şey yapmak istiyoruz, elimizden bir şey gelmiyor. Yapmalıyız ama. İktidar adım atmalı. Bu konuda çok ciddi refleksler üretmeli. Ama yapamıyoruz. Neden yapamıyoruz biliyor musunuz? Çünkü bir Kürt sorunumuz var. Eğer biz bu sorunumuzu çözmüş olsaydık, bölgedeki gücümüz, sözümüzün gücü diye tarif ettiğiniz şey o zaman gerçek anlamına kavuşabilecekti. İşte biz o zaman bu Orta Doğu'daki emperyalist güçlerin bu sömürü düzenini petrol uğruna, enerji hatları uğruna yaratmış olduğu bu kan deryasını sonlandırabilecektik. Ama biz sonlandırmak yerine adeta bu sorunlar yaşanmıyormuş gibi inanılmaz bir şekilde silahlanmaya, savunma bütçelerine, savaşa dair bir söylem üzerinden
Sayın Temelli, ilave 2 dakika veriyorum. Toparlayalım lütfen.
yol almaya çalışıyoruz. Ama alamıyoruz. Bir yüzyıllık yol aldık, dere tepe gittik, arpa boyu yol aldığımızı ben ikinci yüzyılın eşiğinde anlıyorum. Evet, yollar yaptık, evet binalar yaptık. Ama bütçeye dönüp baktığınızda bunların toplumsal maliyetinin ne kadar yıkıcı olduğunu gördüğümüzde demek ki bunların nasıl yapıldığı, yapıldığı kadar önemli. Sorunlarımızı, bu yapısal sorunlarımızı çözmeden iktisadi bir başarının da yakalanamayacağını zaten 20 yıldır yapılan bütçelerden bunun izini de sürmek mümkün. Ben bütçeyle bitireyim Sayın Başkan. Belki de bu bütçelerdeki en önemli meselelerden biri tabii ki kamu kurumlarının bütçeleri. Bu konuda mümkünse bu Türkiye Büyük Millet Meclisi bütçesinin arttırılmasını istiyoruz. İstiyoruz çünkü sizin bütçenize ayrılan payın yetersiz olduğunu görüyoruz. Yetersiz çünkü burada özellikle bazı önemli sorunların, sizin yer olarak belirttiğiniz sorunların ötesinde danışman arkadaşlarımızın özlük haklarına dair sorunlarının çözümü, burada çalışan emekçilerin sorunlarının çözümü, buradaki sosyal hayatın bazı sorunların çözümü açısından da bütçenizin arttırılmasını da şifahen burada teklif ediyoruz. Teşekkür ediyorum.